Arkadaşlar, bugün sizler kanalın ilk videosunu çekeceğiz. Bak ben şimdi birazcık garip bir video çünkü konu yok. Yok konu. Bugün kanalın ilk videosu olduğu için konuşma yapacağız.
Konuşma yapacağız.
Repliği ezberlemiş. Kaç keredir arkadaki çekiyorum. 10 keredir da biz video çekiyoruz. Kaç kere video sildik. 10 olmuş mudur? 20'ye yaklaştık galiba kanka.
19.
Bu 21 22. video falan. Bak çok uğraşıyoruz. Yorum yazmayın. Eyvallah. Abone de abone olun tamam. Abone de olun, like. Yorum istemiyorum. Bak yorum istersen at istersen atma. Bak o beni ilgilendirmez. Ama like atıp abone ol lütfen ya. Bazı YouTuber lan bazı izleyiciler atmıyor, like atıp abone olmuyor. Var ya böyle kaşıntı basıyor bana. Bak YouTuber'la öbür YouTuber'lara da yapıyorsunuz. Söylemiyorum adlarını telif yeme diye. Ama yapmayın ya. Abone olun, like atın, adamı bir mutlu edin ya. Neyse şimdi konuşmaya geçelim. Şimdi birinci madde 1. Yine ay, üf, yine başa sardık. Neyse ben madde 1 like atıp abone olun. Çünkü yeni kadar bak iki tane like iki abone bana yeter ya. Ondan sonra ikinci madde, bu kanalı neden açtım? Ben zaten daha 9 yaşındayım. Belge falan imzalayamam.
8 yaşındayım.
Ha işte. <laughs> Ne alaka?
Kankacığım yaşlı ilgisi yok.
Kanka tamam bir dakika, önemli önemli sonra söylersin üçüncü maddeye geçince. Bu çok önemli çünkü. Ben şimdi 9 yaşındayım. Para için açamam zaten bu. Benim böyle 18 yaşına yakın olmam gerekiyor. Benim para kazanmam için. Tamam. İşte şu an işte ikinci madde bu. Yani eğlence için açtım kanalı. Suat'ta gördüm ben. Suat benden iyi açtı. Kral. Çak. Üçüncü madde Suat söylüyor bunu. En son bir şey söylüyordun kanka.
E kanka bir şey söyleyeceğim yalnız. 8 yaşla ilgili şey YouTube kanalı açmamız gibi bir şey yok.
Var kanka, para kazanmak için bir belge falan imza. Onun için 18 yaşına geçmen gerekiyor.
Hani o zaman 20 yaşında olalım biz. Kaç yıl sonra olacaksak.
İyi tamam ya, kanalı kapatmayız.
Dördüncü madde, tekrar YouTube'da bak like atıp abone olun. Bak. Sonra böyle garip hissediyorum lütfen.
Lütfen like atın, bu çocuk kızarmaya başladı.
Evet. Suat Çay dokun kanka beni. Sıcak mı değil mi? Soğuk mu sıcak mı normal mi?
Kanka sıcak.
Harbi misin?
Harbi.
Abi yanaklarım yanıyor. Öf. Gözlerim sulandı. <laughs> Sulandı.
Kanka 10 madde nasıl yapacağız biz?
Geçti ama. Tam sulanmadı. He?
10 madde konuşma nasıl yapacağız?
Lan 10 madde yapmayacağız. Başka konuşma da yaparım. Yakın zamanda vlog çekebilirim YouTube'da. Short da çekebilirim belki. Bu fakir oğlu fakir bilmiyor short'un ne oldu. Short ne biliyor musun?
Hayır. <laughs>
Yani şu an YouTube'da küp videolar var ya böyle.
He biliyorum.
İşte o kaydırmalılar.
He biliyorum işte.
He, o short video işte.
He.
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 <laughs> Kanka.
Bitti. Oraları kestim. Arkada hala bana bir şeyler... Lan ne yapıyorsun? Aa. Tamam coşma. Sen coşunca fena oluyor. Şöyle yapalım. İkimiz de şimdi kadraja sığdık.
Kadraj.
Kanka kadraj şu. Bak yanlar var ya şuralar.
Biliyorum işte.
İşte şuralar.
La biliyoruz.
E işte. Tamam. Biz şimdi bu... Bir dakika, video açık mı? Oo tamam açık mı? Bir an çekmedik zannettim. Tamam biz bu videoyu YouTube... Lütfen bak tekrar söylüyorum, like atıp abone olmayı unutmayın ya. Hadi yorum yazmayın eyvallah ama lütfen ya. Lütfen. Neyse kapatıyorum. Hadi görüşürüz.